Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, modelimiz zikzak. Bu modeli göstereceğim. İnşallah beraber yapacağız. Şimdi başlayalım. Modelimizi şöyle koyalım önümüze. Şöyle bir kalın şişleri tercih ettim. E, daha iyi görünsün diye. Şöyle de bir ipimiz var. Ben başladım. Evet. Şimdi bir tane e, tersimiz var. Ters alıyoruz. İki tane şurada ilmeğimiz var. Şunu değil de şunu şu arkadan şöyle bir tane alalım. Şunu da şöyle bir tane ters alalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere şu modelimiz zikzak. Zikzak modelimizin yapılışını, tarifini anlatacağım. İnşallah beraber yapmaya çalışalım. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim önce. Ee, şöyle bir kalın şiş seçtim ben arkadaşlar. Şöyle bir kalın şişimiz var. Ee, modelimiz belli olsun diye kalın olarak seçtim. Şöyle de bir simli ipimi aldım. Şimdi şöyle bir sıra gittim arkadaşlar bir. Evet, başlıyorum. Bir tane ters ördüm. Şimdi şu iki, iki tane ilmeğimiz var. Önden değil de şöyle arkadan, arkadan şöyle bir tanesini şöyle alıyoruz. Ondan sonra şu örmediğimizi, şunu, şuradakini, şunu örüyoruz. Çıkartıyoruz şişimizi. Bir tane tersimiz var. Şunu ikinin yanındakini, sonra onun ön taraftakini şöyle alıyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Bir tane tersimiz var. Bir ters. Şu iki tane görünen. Şunu değil de şunu arka taraftan şöyle alıyoruz. Sonra öndekini şöyle alıyoruz. Tersimiz var. Şuradakini şöyle alıyoruz arkadaşlar. Tersimiz var. Modelimiz bu. Arka tarafa geldiğimizde orayı da göstereceğim. Ben başa kadar geleyim arkadaşlar. Evet, ben bir sıra gittim. Şimdi ters tarafa geldik.
Şimdi tersimizi şöyle bir tane boş alalım. Şimdi ters taraftayız. Şöyle alıyoruz şunu. Şuradakini örüyoruz. Sonra öndekini örüyoruz. Şu tersimiz vardı. Bu taraftan düz oluyor. Şimdi tersi aldık. Öndekini bıraktık. Şimdi öndekini alacağız. Şöyle. Şimdi öndeki. Bir tane düzümüz var. Bir tane tersimiz. Ee, arka taraftakini ters dedim. Arka taraftakini sonra öndekini alıyoruz. Bir tane düzümüz var. Şunu değil de şu şunu değil de şu arkadakini örüyoruz. Sonra öndekini örüyoruz. Arkadakini, sonra öndekini. Şimdi düz tarafa geldik. Şunu bir tane tek alalım. Şimdi şunu arka taraftan şuradan şöyle, sonra öndekini arkalı önlü iki taraftan da örüyoruz. Ters aldık. Şimdi şu arkadakini öndekini bırakıyoruz. Modelimiz belli oldu. Ters aldık. Arkadakini aldık. Sonra öndekini aldık. Evet arkadaşlar, modelimiz bu ipe de çok güzel oldu. Çeyizlik, yelekler ve şallara olabilir. Şöyle bir ipe de bebek süeteri, yeleği olabilir. İkisine de çok güzel düştü. Siz de hangisini arzularsanız yapın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi günler. Allah'a emanet olun.